Hayvana yönelik şiddetle ilgili düzenleme bir an önce yasalaşsın istiyoruz. Hepimiz bu konuyu sık sık da dile getiriyoruz. Ama bu cümleyi, yani yine cezasız kalacak cümlesini bir daha kurmamak istediğimiz için elbette. Çünkü öyle oluyor. Ortada suç var, suçlu var. Bu haberde de izleyeceksiniz. Ama ceza da var ama yok denecek kadar da az. O yasa çıkmadan bu olmayacak çünkü. Tam karşılığını bulmayacak. Caydırıcı değil. Suçun karşılığında ödenen bedel daha yüksek olmalı. Belki de bu yüzden hala böyle haberler duyuyoruz, alıyoruz. Başkentten sonuncusu, bir genç arkadaşına köpeğini emanet etti. Ve o köpek katledildi. O genç vahşeti yol kenarında köpeğinin yanmış bedenini bulunca öğrendi.
Güvenip teslim ettik. Biz Afyon'daki hayvan dernekleriyle falan arıyoruz. Bıraktığını söylediği yerdeki çalılıkları eşelediğimde e, hayvanımın kafası, bacağı, her tarafı kopmuş halde buldum. Tecavüz etmiş olabilir, parçalamış olabilir.
Canından çok seviyor, Toby ve Mama'yı gözünden sakınıyordu. İddiasına göre yakın arkadaşı emanet ettiği köpeği Toby'yi vahşice öldürdü.
Bir köpeğe bunu yapan yarın bir insana da yapar, bir başkasına da yapar.
Nasıl anladınız sizin köpeğiniz olduğunu?
E, kuyruğu yeni tıraşlıydı. Kulak tüyleri de çok garipti. Başka köpeklere benzemezdi.
Bir buçuk yaşındaki Toby'yi, Maya'nın da en yakın arkadaşını iki aylığına Antalya'ya götürmesi için bir arkadaşına emanet etti Şafak Kınacı. Ama aklına gelmeyen başına geldi. Önce köpeğinden günlerce haber alamadı. Dört gün sonra da Afyon'da bir yol kenarında parçalanmış halde buldu.
Ne diyeyim bilmiyorum, ruh hastası herhalde. Yani akli dengesinin yerinde olduğunu bile düşünmüyorum. Cinnet geçirdim o an. altı saat kendime gelemedim.
İddiaların hedefindeki Oğuzhan Soyupek'i de aradık ama ne telefonumuza ne de iddialara yanıt alabildik.
Kendisi e, kaçıyor, e, panik halinde. Telefonlarımızı açmadı, beni engelledi.
İddiaların hedefindeki Oğuzhan Soyupek'i ısrarla aradık. A T V'den aradığımızı hem yazdık hem söyledik ama ne yazık ki bu sefer de bizi engelledi.
Toby'nin sahibi polise başvurdu, şikayetçi oldu. Bir tutanak düzenlendi ama Oğuzhan Soyupek hakkında hiçbir işlem yapılmadı. Şafak Kınacı'nın tek isteği köpeğini öldüren kişinin cezasız kalmaması.
Şikayet dilekçesi gitti. E, tanık var, şey var. Bu bir telefon değil, bu değersiz bir taş değil, bu e, bir can yani. Ceza almasını diliyorum.